Merhaba, ben Bayram Şimşek. Muğla Köyceğiz, Hamitköy'ünde narenciye işiyle uğraşıyoruz. Bu arazide ilk 6 sırasında Talete uyguladık. Gördüğünüz gibi burada en iyi ağaçlar var. Biz bak en zayıf ağaca durduk. Hani derler ki hani iyi ağaca göstermiş. Bak en zayıf ağaç bu. Gerisi daha büyük, güzel. Uyguladığımız yerde ağaçlarda sürgün olayı çok güzel oldu. Meyvelerde boy aşağı yukarı şu anda 1.0'ı buldu. Yani şu anda 1.0. Buraya dönüme 1 kilo yaptık uygulama. 4 uygulama yaptık. Damlama sulamadan. Yani dönüme 1 kilo. 4 uygulama yaptık. Yapraklarda aşağı yukarı gördüğünüz gibi sürgün uçlarındaki güçlenmeyi görüyorsunuz zaten. Bu üçüncü sürgün ağaçta. Aşağı yukarı Haziran ayında ağaç bir sürgün yaptı zaten. Bu şu anda üçüncü sürgün ağacın. Üçüncü sürgüne kalktı. Haziran ayında daha ağaçta sürgün kalkmaz. Çünkü ağaç meyveye oturuyor. Bu uyguladığımız yerde, Talete uyguladığımız yerde ağaç sürgüne kalktı. Yani sürgün erken yaptı. Uyguladığımız sırada ağaç normalinde 15 günde, 16 günde susar. Talete uyguladığımız yerde aşağı yukarı 25-30 günü buldu. Ağaç susamıyor yani. Ağacın su stresini atıyor. Memnunuz yani.